İndiler, Ede indiler. Ede canım üç kaldı, canım üç kaldı.
Erken saati sabahın, bulut sarmış her tarafı. Yürüdüm boyuna sokağı, düşünüp boş boş kırdım kafayı.
Silah çek artık.
Bana göre milyon dolarlık adamım, yaşanmıştık hep getirdi alışım. Yazılır kankam develop yazalım, sokakta meslek bir nevi atılım. Boyadık kara bahtımızı beyaza, jetonsuz oynandı tüm oyunlar servis edildi. Gül diye fulya, ölmek daha iyi yaşamak buysa. Dost edinme kendinden başka, adı kahpe bu devrin acımazlar.
Ona hayvan gibi vermişler öyle.
Ketumum zaten iki kişiliğim var, dertleşiyorum odadaki aynayla.
Ona.
Her tattan tattık azaltmadan, yaratığa benzesek de insanlık. Gelsem belki girerdi yoluna, o da kalmadı şimdi ne yapacaksın?
Ah ah hayırdır amına koyayım diyor benim bak.
Girse de yoluna düzelmem artık, kendimi ben bile arasam bulamam. Cin getirdi sevmediğim rahatlık, sendelemem yine düştük bir defa.
Alırsın lan.
Mermi gibi delli, çok sevdik çok ele verdi artık. İstesen de gelemem ki, dikenli geçmiş yara verdi.
Aa öldüm lan, A P düştü. Öldüm, A P düştü. Öldüm, A P düştü.
Hayırlı işler kanki, sıktığın hadi ben kaçtım. Tatlı kadar yakıcı acı gördük, dilime biber sürdüm daha ne yapayım.
Öldüm, A P'm düştü ya.
Mermi gibi delli, çok sevdik çok ele verdi artık.
Kanka görmem ki gel.
İstesen de gelemem ki, dikenli geçmiş yara verdi. Hayırlı işler kanki, sıktığın hadi ben kaçtım. Tatlı kadar yakıcı acı gördük, dilime biber sürdüm daha ne yapayım.
Az siktir arkası çıktı. Dövüyorum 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 dövüyorum, vur vur. Allah'ın aslanı. Allah. Bana sikeyim.
Açık müzik ama kapalı kulaklık, devam mı taramaya aynen Canikom.
He ne oldu?
Okyanusun ortasında kuraklık, yalnız bu işler öyle olmuyor. Zanı gözlerden menfaat, mahvolduk sıçradı yere kan. İyileşti kendine yaralar, arasan görüşürüz aynen bir ara. Eskisi gibi değil daralıyor zaman hep, kendimi aradım aradım bulamam. Bir bulantı kadar kocaman tepeler, tasa yapma bir tane aspirin al. Mermi gibi delli, çok çok sevdik çok ele verdi artık. İstesen de gelemem ki, dikenli geçmiş yara verdi. Hayırlı işler kanki, sıktığın hadi ben kaçtım. Tatlı kadar yakıcı acı gördük, dilime biber sürdüm daha ne yapayım. Mermi gibi.
Kalandan.
Aa vuruyorlar bana. Bana vuruyorlar şu an.
Dur kelepçe takacağım hepsine, kelepçe takacağım hepsine.
üç kişi. üç kişi, üç kişi bana sıkıyor şu an. Sikip sen ne arıyorsun lan?
Dur kelepçe takacağım hepsine.
Sikip sen ne yapıyorsun orada?
Adam adam Ede adam şişe soktum adam. Bir tanesine şişe soktum adama.
Taktım, ikisine de kelepçe taktım. Gel gel, ikisine de kelepçe taktım Berke gel.
Kerem ona.
P D vuruyor beni çoban. Beni arabayla gelip alman lazım. Oradayım, sağa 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 dön oradan. Al beni, al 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 al. Bas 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 bas. Bas lan bas.